Selamun aleyküm. Şahsıma sorulan neden bu kadar çok vakıf ve İddef'in üzerine gidiyorsunuz? Bazı şeyleri biz de biliyoruz. Fakat susmak daha iyi olmaz mı diye söylenen arkadaşlara ve bu konuyu daha taze duyan arkadaşlara ve bu konuyla alakalı merak eden insanlara çekilen ızdırap ve yapılan zulümleri kaleme alıp şahsıma ve aileme yöneltilen çirkin iftiraları daha net bilinmesi açısından videolu bir açıklama yapmak gereği hissettim. Öncelikle sorun şudur ki, yaptığım, yayınladığım video ve yazıların Masum Hoca ile ala- alakası olmadığı, bu konunun şahsım ve ailem ile beraberce ele alındığını bilinmesini isterim. Ancak şu da bilinmelidir ki, Masum Hoca ile alakalı şeyhlik iddia ettiği iftiralarının tamamıyla iftira olduğunu ve böyle bir durum söz konusu olsa ilk önce ailemin bu şeyhlik iddialarının karşısında duracağını bizi yakından tanıyan insanlar bilirler. Siz bilmezsiniz. Eski istiharecinin Efendi Hazretlerinden şeyhlik istediğinde abimin bu şahsa gerektiği şekilde haddini bildirdiğini, yine bilmezsiniz elli yedi senelik ihvan olan babam Pehlivan Yavuz'u İsmail Ağa Vakfı'ndan arayarak abimin bu istihareciyi dövmesi hasebiyle cemaatten efendi sizi kovdu, buradan taşınmanızı istiyor diyerek aradıklarını, akabinde annemin, babamın, ailemin evde döktüğü gözyaşlarını ve ızdıraplarını çektiklerini bilemezsiniz. Bu olayın neticesinde iki gün geçtikten sonra Efendi Hazretleri babamı yanına çağırtıp yanında bulunan otuz kırk tane de insana, kişilere ben pehlivanı çok severim. Pehlivan dine çok hizmet etti. Ben pehlivandan razıyım diyerek oradaki insanlara ne kadar söylenen ifadelerin yalan olduğunu, Efendi Hazretlerimizin böyle bir ifade kullanmadığını ve Efendi Hazretlerimizin bu aileyi ne kadar sevmediğini ve abimin yaptığı o işlemden dolayı Efendi Hazretlerimizin ne kadar memnun olduğunu gülmelerinden anlayabilirdik. Masum Hoca ile beraber Yine bir gün akşam namazından çıktım, eve geldim. iki bin iki yılıydı. Babam gözü yaşlı, ağlamaklı vaziyette ağlarken, baba dedim ne oldu? Neden ağlıyorsun? Oğlum dedi, siz dedi kafir olmuşsunuz. Baba dedim sen ne dersin? Ne diyorsun baba? Öyle söylediler. Cemaatten büyük bir hoca söyledi. Akşam namazını kılmıştım. Neticesinde baba dedim, Efendi Hazretleri orada. Git camiye, Efendi Hazretlerimize sor. Efendi ne buyuruyorsa bizim için odur dedim babaya. Babam da Allah razı olsun yine büyük abimle beraber Efendi Hazretlerimizin yanına çıktılar. Yatsı namazından sonra. Yine orada otuz kırk kişi var. Efendi Hazretlerine aynen babamın söylediği cümleler. Sultanım, böyle konular var. Bizim için böyle böyle ifadeler var. Çocuklarım için ifadeler var. Torunlarım Masum Hoca'nın medreselerinde hafızlık yapıyor. Çocuklarım da Masum Hoca ile beraber hizmet ediyorlar. Şayet böyle bir durum varsa emir buyurun alayım haber bekliyor dediğinde Efendi Hazretlerimizin aynen ifadesi devam etsinler oluyor. Tabii bunun neticesinde insanlar kimin ne çektiğini bilemezler. Arkadaşlar, bizlere bunlar vahdeti vücutçu, haşa insan dışkısına Allah diyorlar diyecek kadar hain ve bu kadar ileri derecede bir iftiraya bizi itmişlerdir. Ben bunların hakkında size ifadeleri siz kendiniz söylemenizi istiyorum. Kim ne kadar hain, kim ne kadar zalim, kim ne kadar zulümkar. Yine bunlar bizlere öyle bir ifade yaftı yapıştırdılar ki bunlar Rafizidir dediler. Rafizilik Şia'nın azgın bir kolu olup, Şia'nın azgın bir kolu olup, düsturları Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh ve Ayşe validemize küfretmek ve iftira etmek olan zalim bir topluluktur. Bunlar dünyada ve ahirette Allah gözükmez diyerek düsturlarını bu şekilde belirlemiş gruplardır. Ve bizi bu gruplarla eşdeğer gösterip insanları bu şekilde yayınlar yaptılar. İnsanları bu şekilde lanse ettiler. İşin en acı tarafı da sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, işin en acı tarafı da bu rafizilerin malları, canları, hanımları bütün Müslümanlara helaldir diyerek ifadeler kullandılar. Biz yine sustuk, yine konuşmadık. Allah hocamızdan razı olsun, bizi tuttu.
Yapmayın, cemaat zarar görür, sıkıntı çekeriz diyerek. Şimdi bunca zulümleri biz çektik. Bize bunca iftiraları, bunca zulmetleri attılar. Şimdi bizim konuşmalarımızdan rahatsız olup başka insanları konuşturuyorlar. Bizim söylediğimiz her şey hem vallahi hem billahi hakikattir. Biz hiç kimseye ne iftira atıyoruz ne de farklı bir şekilde ifadeler kullanıyoruz. Söylemek istediklerimiz cemaatimizin birliği ve beraberliği içindir. Anlattıklarımız cemaatin birliği ve beraberliği içindir. Bir gün gene İsmail Ağa Camisi'nin oradan geliyorum. Oğlum Hamza o zaman yedi yaşında. Bir araba oğluma vuracak. Tam vuracağı sırada oradan bir kardeşimiz, Allah razı olsun, çocuğu arabanın altından alıyor, önünden alıyor. Ve oradan bir şahıs, zalim, hain bir şahıs şu ifadeleri söylüyor. Bıraksaydın da ezilip ölseydi. Bunlar iç sürüsü gibi çoğalıyorlar. Bıraksaydın da ezilseydi. Böyle bir düşünen zihniyet, böyle düşünen bir zalim, böyle düşünen bir gafil gördünüz mü? Sevgili arkadaşlar, bizlere gerçekten büyük iftiralar, büyük hainlikler yaptılar. Bizlerin önlerini silahlı adamlarla kestiler. Bizleri mafya gruplarından, üç dört tane en az mafya grubu, ayrı ayrı mafya gruplarından bizleri tehdit ettiler. Bu medreseleri bırakın, bu yolları, bu işleri bırakın, yoksa sizi öldürürüz dediler. O zaman üç dört tane medrese vardı. Ama Allah'a şükürler olsun ki bizi yakından bilenler bilirler, tanıyanlar bilirler. Biz bu zamana kadar hiçbir kimseye boynunu eğmedik. Hiçbir kimseye boyun bükmedik. Hiçbir kimseden ne korktuk ne de çekindik. Şamil Basayev'in bir sözü var. Bir mücahidi güldürmek istiyorsanız onu öldürmekle tehdit ediniz. Biz bunları ancak güldük ve geçtik. Hizmetler devam etti ve şu anda iki yüz küsür, iki yüz elliye yakın medrese ve sivil toplum kuruluşlarıyla beraber hizmet ediliyor. Şimdi bu konuşmaları yaparken bizlere çok mu ileri gidiyorsunuz ifadelerini tekrar bir düşünün, tekrar bir inceleyin. Acaba gerçekten haklılar mı? Veya siz kendiniz olsaydınız ne yapardınız? Şimdi biz bu konuşmalarımıza, biz bu yayınlarımıza devam edeceğiz.
Ta ki hak ortaya çıkana kadar, ta ki dava efendiye haklar verilene kadar. Neden konuşuyoruz? Konuşmamızın neden bu zaman konuşuyoruz? Konuşmamızın neticesi, nedeni de şu anda bütün kamuoyunun, cami, herkesin takip ettiği üzere cemaatteki bütün hocalarımızın geneli ya dışlanmış ya atıl durumda, vekillerimize hakaret ediliyor, vekillerimizin şahıslarıyla oynanıyor, bizim şahıslarımızla oynanıyor, kendilerine boyun, boyun eğmeyen, kendi güdümünde olmayan şahısları İsmail Ağa Vakfı, İddef bu Heyet Kurulu istediği şekilde meydanı bulmuşlar, istediği şekilde kendi tayin ettikleri insanları, Efendi Hazretlerini haşa atıl bir şekilde kenara koymuşlar, kafalarında ölü farz etmişler ki bu ifadeleri de aynen isim de verebilirim. Aynen babama ziyaretinde eski bir ihvan abimiz geliyor. Babam Efendi Hazretleri nasıl diye sorduğunda şu ifade, efendi mi? Efendi diyor ölü ölü. Hiç diyor hayır gelmez. Bunların zihniyeti, tiniyeti budur. Bir mürşidimize, biz şeyhimize, biz sultanımıza bu kadar kendimize yapılanları sineye çektik. Kendimize yapılanları bastırmaya gayret ettik. Aman cemaat dağılmasın, aman cemaat sıkıntı görmesin, aman hep aman aman diyerek yaptık. Ancak artık bıçak kemiğe dayanmış ve cemaatimiz bitirilme, içi boşaltılma noktasına geldiğinden dolayı bunları kaleme aldık, bunları paylaştık ve bunları da devamlı paylaşacağız. Ben ve ailem olarak bu iş sadece Masum Hoca'nın işi değil, bunu herkes böyle bilsin. Bu Masum Hoca ile alakalı Masum Hoca'nın bir işi değil, bu bütün cemaatin işidir. Bu görev benim ailemin görevidir. Biz bunu hakkıyla yerine getirene kadar her türlü bedel ödemeye ve ödetmeye hazır olduğumuzu bütün kardeşlerimize, dostlarımıza, sevenlerimize ve sevmeyenlerimize duyurmak istiyorum. Şimdi kısa bir notta, kısa bir haberde, kısa bir şeyde bazı arkadaşlara söylüyorum. Bize konuşuyorsunuz. Biz de biliyoruz bazı şeyleri. Tamam, sen de bazı şeyleri biliyorsun da senin de konuşman gerekmez mi? Senin, benim onurumuzu, şerefimizi, haysiyetimizi, dinimizi, inandığımız değerleri ayaklarının altına alacak kadar, bu kadar ileriye gidecek kadar, bizi bu kadar susturacak kadar ne var? Biz onurumuz, şerefimiz, dinimiz ve kardeşlerimiz için yaşıyoruz. Allah rızası için bize bunları yöneltirken biraz da böyle geniş çerçeveden bakalım ve hakkının, hakkın hakkıya verildiğini, yani haklının haklı olduğunu anlatmak bizim olduğu kadar sizin de vazifenizdir.
Siz de bildiklerinizi, gördüklerinizi, bize söylediğiniz ifadeleri bir nebze olsun. Size çıkın sesli bağırın demiyoruz. Bir nebze olsun. Yanınıza komşuya söyleyin en azından. Bunlar bize kızlarımızı vermediler. Kızlar vermediler. Kız istedik vermediler. Dükkanlarımıza gelen insanları dükkanlarımızdan alışveriş yapmamaları için ilanlar ettiler. Dükkanlarımızı yaktılar. Bize yapılan zulümler haddi aştı, boyu aştı, deryayı aştı. Arkadaşlar, bu çekilen çilelere hepiniz gelin ortak olun, beraberce dur diyelim. İnşallah bunlarla alakalı kısa birkaç tane daha video size çekip paylaşacağım. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yaradan'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.